Will you bite the hand that feeds you? Will you stay down on your knees? Will you bite the hand that feeds you?
Geldi geldi. Ne geldi? Activision'ın yıllık çıkardığı ek paketler geldi. Black Ops 7 serisindeki 7. oyun. Aynen 7. Geçtiğimiz yıl Black Ops 6 çıktığında aslında benim için her şey gayet güzel gidiyordu. Niye diye soracak olursanız açıkçası ben Call of Duty'leri her zaman campaign modları için oynamış birisiyim. Online'larında çok daha az zaman geçiririm. Ha tabii oynayacak birkaç arkadaş bulmadığım sürece. Geçen sene çıkan Black Ops 6 da aslında campaign konusunda Call of Duty için bir geri dönüş noktası gibiydi benim için. Çünkü Modern Warfare 3'te gerçekten çok kötü bir iş yapmışlardı ki kanalımızda Modern Warfare 3'ün de incelemesini bulabilirsiniz. Black Ops 6'dan sonra çıkacak olan Black Ops 7 ise beni açıkçası hiç heyecanlandırmıyordu. Zaten oyunun gameplay fragmanını da izlediyseniz o andan itibaren ben de bütün ışıklar söndü Black Ops 7'ye karşı. 10 Ekim'de çıkacak olan Battlefield 6 ile olan savaşını izlemek zevk verici olacak olsa da içimdeki Call of Duty sevgisini söndüremediğim için bir türlü Black Ops 7'nin erken erişim betasına da katıldım. Oyunla ilgili söyleyeceğim bazı şeyler var tabii ki bu aslında bir inceleme değil çünkü neticede bir beta hakkında konuşacağız. Sizlerle ufak sohbetli bir analiz olsun istedim. Yani neticede az önce de dediğim gibi ben campaign insanıyım. Hani oyunun hikaye modunu daha çok seviyorum. Tabii Black Ops evrenindeki Zombies modu da benim çok ilgimi çekiyor ki bu konuya birazdan değineceğim. Ancak multiplayer modunu da, herkesin sevdiği multiplayer modunu da bir böyle elden geçirmek gerekiyordu diye düşündüm. Ki Call of Duty'lerde zaten çok yetenekli olduğum söylenemez. Ki gameplay'de de göreceksiniz zaten. Şimdi her şeyden önce şunu konuşmamız gerekiyor gibi duruyor. Black Ops 7 kötü bir oyun mu? Yani betasından gördüğümüz kadarıyla oynanış, mekanikler, hız bu oyunu kötü mü yapıyor? Sanmıyorum. En azından benim için. Yani Black Ops 7 Black Ops 6'dan çok farklı hissettiriyor bu arada. Bazı yerlerde birbirine yakın olarak gösterildiğini söyleyen kişiler de gördüm. Fakat bu oyun temel mekanikleri itibariyle zaten Black Ops 6'dan ayrışıyor. Ne gibi? Tactical Sprint. Evet, bu oyunda Tactical Sprint kaldırıldı. Hani şu Modern Warfare 2019'dan beri yaptığımız Shift'e, bilgisayar için söylüyorum veya konsollarda hani L3 tuşuna iki defa bastığınızda o bir anda silahı kaldırıp daha hızlı koşmaya çalıştığınız şey var ya. Evet, Tactical Sprint artık yok.
Bu iyi mi kötü mü? Şimdi bunun üzerine konuşmak lazım. Tactical Sprint'i ben ne kadar kullanıyordum? Ben sürekli kullanıyordum. Açıkçası Black Ops 6'da da, Modern Warfare 3'te de, 2'de de, 1'de de, Black Ops Cold War'da da. Bunlar da aslında belirli alanlarda çok işe yarayan bir özellik. Özellikle multiplayer oynuyorsanız, campaign'de tabii çok bir geçerliliği yok fakat bunu hani siz de biraz sohbet havasında konuştuğumuz için sizin de perspektifinizden bakmaya çalışarak söylüyorum. Oyunda Tactical Sprint dar alanlarda yakalandığınızda hızlı kaçmak için aim'i iyi olanlardan özellikle kurtulabilmek adına iyi bir fırsat oluyor. Özellikle bu slide cancel mevzusu var hatta biliyorsunuz. Buna da takılıyorsunuz bu tür durumlarda. Fakat bu oyunda Tactical Sprint'in kaldırılması aslında bir nevi dengeleyici bir unsur olmuş. Şimdi dengeleyici unsurdan kastım ne? Black Ops 7 hızlı. Bayağı hızlı. Evet, yani beta'da şu ana kadar gördüğüm Overload ve Mosh Pit modlarından gördüğüm kadarıyla söyleyebilirim ki Black Ops 7 bayağı hızlı. Silah kontrolünü elinize çabuk almanız gerekiyor. Score streak'leri kullanırken aşırı hızlı olmanız gerekiyor. Çünkü etrafınız sarıldığı anda onlar da sizin gibi aynı hızda olacağından en iyi olan tarafın siz olması gerekiyor. Ve Black Ops 6'dan farklı hissettiren, birkaç unsur etkileyen yeni bir mekanik var oyunda. Wall jumping, yani duvardan falan kayarak gidebiliyorsunuz. Ki bu size hani neyi hatırlattı diye sormayacağım. Oyun bayağı bildiğiniz Black Ops 3'ü özlemiş yani. Demek ki Black Ops'un yapımcıları Treyarch herhalde Black Ops 3'ü çok özledi ki Activision'la görüşüp oyunu yeni bir motorla birlikte geri getirmeyi düşünmüşler. Yani kötü olduğunu söyleyemem. Ben Black Ops 3'ü severdim. Kötü olmamış kesinlikle. Bence hatta yakışmış. Fakat üzerine çalışılması gereken bayağı bir şey var ki oyunun seasonal eklentilerini falan duydum. Hani oyunda bayağı bir sezonlar geçtikçe bayağı bir şey eklenecekmiş. Ki umarım bu sorunlar da çözülür. Sorunlardan biri ayak sesleri arkadaşlar. Oyunda düşmanların ayak seslerini zor duyuyorsunuz. Diğer oyunlardaki gibi değil. Bu artık neyden kaynaklanıyor? Beta olduğu için mi? Yoksa farklı bir mevzu mu? Bilmiyoruz. Bu sorun mesela şu an en temelde çoğu kişinin yaşadığı bir sorun. YouTube'da falan yayıncılardan da bakarsanız çoğunun böyle bir şeyle karşılaştığını görebilirsiniz. Ya genel hani işin kısası burada söylenebilecek şey. Şimdi bu oyun Black Ops 6'nın tamamen aynısı mı? Çünkü ortamda şu an dolaşan temel iddia bu ya. Hani Modern Warfare 3 ile 2'deki gibi mi yine? Modern Warfare 3 2'nin tıpatıp aynısıydı ya. Aslında tam olarak değildi. Modern Warfare 3 bir nevi Modern Warfare 2'nin daha iyileştirilmiş multiplayer tarafından konuşuyorum. Campaign tarafı rezalet, berbat.
Bir ek paket gibi bir şeydi. Fakat Black Ops 7 için aynı durum söz konusu değil arkadaşlar. Çünkü farklı olarak Black Ops 7 ve Black Ops 6 aynı yıl yeşil ışık alıyor Activision'dan yapım sürecinde. Yani ikisi de ortak sürede yapıldı aslında. Çünkü bu işin içinde sadece Treyarch yok. Raven Software da var. Bunlar birlikte yapıyorlar bu oyunları. Ve Activision'ın da düşünürsek bu konuda sıkıntı yaşamamışlar ama şu an benim duyduğum kadarıyla oyun basınında takip ediyorsanız belki bununla ilgili ayrı bir video da yapabilirim. Activision değil de Treyarch Black Ops 7'nin bu yıl çıkıyor olmasından biraz endişeliymiş. Çünkü Activision'ın ajandasında bir nevi artık firmaları zorlamak, kendilerine hani zorunluluk halinde bir durum var. Çünkü geçtiğimiz Modern Warfare 3'te, 2023'te çıkan Modern Warfare 3'te Sledgehammer Games resmen stüdyoda yaptıkları oyundan o oyunun aşamasını durdurup zorla 16 ay içerisinde Modern Warfare 3'ü baştan sona tamamlamaları istendi kendilerinden. Infinity Ward o ara yapamıyordu Modern Warfare 3'ü. Gerçi kendileri şu an Modern Warfare 4'ü geliştiriyor. Yani umarım onu da aceleye çekmezler. Fakat şu an son söylenenlere göre yine önümüzdeki yılda 2026'da Modern Warfare 4 ile karşılaşacağız. Sıfırdan yeni bir motor. Ha bir de evet bu mevzu var. Bu mevzuya gelmişken söyleyeyim. Oyun motoru yine Black Ops 6'nın aynısı. Fakat oyun gelecekte geçtiği için hani silah mekanikleri olsun, oynanıştaki temel bazı minimal farklar olsun, sanki farklı bir şey oynuyormuşsunuz hissiyatını veriyor. Tekrara çok fazla düşmüyor. Fakat tabii yine oyunun geneline baktığınız zaman detaya inmeye çalışırsanız Black Ops 6'nın farklı bir versiyonu. Yani gelecekte geçen farklı bir versiyonu. Bunu deneyim etmek isteyen insanlar için güzel bir versiyonu diyebiliriz. Black Ops 7'nin multiplayer tarafına geldiğimizde hani şu an ne söyleyebilirim size fazladan bu gameplay'de gördüklerinizin haricinde? Score streak'ler var dediğim gibi. Score streak'lerde arkadaşlar robot köpeğiniz var. Robot köpeğinizle üstüne taret koyup <laughs> rakiplere saldırtabiliyorsunuz. Yani cluster bombaları var. Bildiğiniz flash bombaları var yine her zamanki gibi. Klasik. Gelecekte de geçse değişmeyen bazı silah tipleri var oyunda. Termal bombalar var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Yani geleceğin avantajını kullanabiliyorsunuz aslında. Bundan 10 yıl sonra tabii ki Hani çok daha gelişmiş şeyler olabilir düşüncesini takınarak hareket ettiği için oyun. Black Ops 2'nin canon olduğu yıl biliyorsunuz 2025'ti. 10 yıl sonrasını, Black Ops 7 10 yıl sonrasını yani 2035'i konu alıyor. Bundan dolayı da oyun hani biraz daha böyle gelecekte hissettiriyor. Fakat Black Ops 3 ve 4 kadar da aşırı devasa bir teknoloji ilerilik yok. Evet, bunu söyleyeyim. Oyunda önemli bir unsur bu. Çünkü hatırlarsanız Black Ops 3 yani 2000 sanıyorum 2060'lı yıllardaydı. Yanlışım varsa düzeltin. Oyun silahlar itibariyle de hani plazma tarzı silahları vardı. Silahlar çok daha ileri teknolojilerde. Şu anki insan gücüyle yapılamayacak silahların olduğu şeylerde. Fakat bu oyunda öyle değil. Bu oyun gelecekle günümüz arasındaki dengeyi iyi kurmuş bu arada, silahlar için söylüyorum bunu. Vuruş hissiyatına geldiğimizde vuruş hissiyatı silahların değişmesinden temelli olsa gerek. Yine minimal farklar içeriyor fakat genel itibariyle Black Ops'un kullanıldığı motordan aynı hissiyatı alabiliyorsunuz. Yani çoğu silah aynı hissiyatı verebiliyor. Fakat bazı SMG'ler hariç mesela. Sniper rifle'lar tamamen aynı hissettiriyor. Sniper rifle'larda herhangi bir farklılık yok. Oyundaki silah çeşitliliği hani şu an aşırı fazla değil. Fakat loadout'larda gördüğünüz kadarıyla yine de fena olmayan bir dizilişe sahibiz gibi bu sene. Oyunda farklı olarak şunu söyleyebilirim. Haritalarla alakalı, yani mesela şu an bu gameplay'ini izlediğiniz Moshpit'te oynadığımız bu haritada harita hareketli bir harita, düzenekli bir harita ve bundan dolayı düşmanların yerini kavramanız zorlaşabiliyor. Oyuncular bakalım bu durumdan fazla şikayetçi olacak mı yoksa rekabetçi bir ortamı sevecekler mi? Bakalım, bana sorarsanız bana çok hitap etmedi. Dürüst konuşayım. Bu bana çok hitap etmedi. Oyunun oynanışını genel itibariyle dediğim gibi sevdim. Adam vurmak hani oradaki o size verdiği ödüllendirme, killstreak'te karşınıza çıkanlar falan hoş oluyor tabii ki ama onun harici score streak'leri işte kullanmak çok zevkli. Score streak'lerin yardımıyla kill alabilmek, onlar inanılmaz zevkten uçuran şeyler. Fakat dediğim gibi hani Black Ops 6'da şu anlık daha fazla zevk almıştım diyebilirim size şahsen ben. Küçük minik bir analiz yapmak istedim. Aslında bu analiz hani çıtır çerezlik bir analiz. Oyunun açık betası 5 Ekim'de açılıyor. Ben bu videoyu muhtemelen 5 Ekim'de yüklemiş olurum diye düşünüyorum. Oyunla ilgili genel fikirlerim şu anlık bu yönde. Oyun Black Ops 6'nın multiplayer konusunda gelecekte geçen versiyonu diyebiliriz genel itibariyle. Tactical Sprint'in kaldırılmasından bahsettim hani size dediğim gibi. Bu çok önemli bir detay bu arada. Tactical Sprint dediğim gibi çok fazla şeyi etkiliyor. Wall Jumping oyunda bayağı bir şey etkileyecek. Özellikle sonradan göreceğimiz muhtemelen Tokyo haritası var. Fragmanda belki görmüşsünüzdür. Full oyun çıktığında zaten bunun üstüne derin derin konuşacağız. Çünkü 14 Kasım'da Black Ops 7 çıkacak ve ben şahsen uzun bir inceleme yapmayı planlıyorum. Size videonun başına Zombies'ten bahsettim. Ben Zombies moduyla alakalı bu videoda yer vermeyeceğim. Sadece şunu söyleyeceğim ayrı olarak. Zombies moduna ayrı bir ilgim var. Bundan dolayı Black Ops 7'nin incelemesinde Zombies'e çok ayrı bir bölüm ayırabilirim. Onun haricinde eğer siz isterseniz Black Ops 7'nin zombi moduyla alakalı ayrı bir video yapabiliriz. Hani oynanış videosu olabilir. Arkadaşlarla girdiğimiz bir seri halinde yapabiliriz videoları. Zombi modu için konuşuyorum. Biliyorsunuz Black Ops 7'nin campaign'i, benim en çok beklediğim kısım campaign'i co-op olacak. Nasıl olacak? Yani tek başınıza da oynayabilirsiniz ana hikaye modunu. 4 kişiye kadar arkadaşlarınızla birlikte de oynayıp bitirebilirsiniz. Oyunun sonunda bir endgame modu açılıyormuş Avalon haritasında. Modern Warfare 2'nin DMZ'si tarzı bir moddan bahsediyoruz ki bu sezonluk destek alacak bir mod. Bunu da atlamamak lazım. Multiplayer'i şu an yani her şey haricinde multiplayer güzel gözüküyor genel olarak. Ben söyleyeyim. Fakat Black Ops 6 ile karşılaştır derseniz tekrar ve tekrar söylüyorum. Black Ops 6'nın bana bir tık daha zevkli geldiğini söyleyebilirim. Black Ops 7'ye alışmam biraz zaman alacak. Çünkü hani günümüzde geçen ve günümüze yakın çevrede geçen oyunlardan sonra bir anda tekrar böyle gelecekte geçen fütürist silahların barındırıldığı bir oyuna geçmek garip oldu. <laughs> Yani bu konu hakkında da umarım 14 Kasım geldiğinde daha fazla konuşabiliriz. Belki yarım saatlik bir videoda, hiç belli olmaz. Kafanızı da çok şişirdiysem özür dilerim. Bu video hani bu kadar uzun olmasını da planlamıyordum şahsen. Üzerine biraz konuşmak gerekti diye düşündüm Black Ops serisinin. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağ olunuz. Açık beta'ya katıldığınızda benimle fikirlerinizi de paylaşırsanız sevinirim bu videonun altında. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Çünkü benden anlayacağınız kadarıyla çok arafta kaldım ben Black Ops 7 konusunda. İkinci bir gameplay sekansını koymak aklıma gelmedi. Çünkü Hani oyun zaten çok hızlı. Bir yandan oraya odaklanmaya çalışıyorum. Bir yandan videoyu kontrol edeceğim falan derken yapamadım. O yüzden sırf bu sekansta idare etmeniz gerekiyor diye düşündüm. Neticede bir beta analizi videosu. Tekrardan teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olmayı, desteğinizi sürdürmeyi de unutmayınız. Sizlere çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Görüşürüz.